20 gün boyunca sorularınızı cevaplıyor Ezgi. Ben de kapanış videosunu çekiyorum bugün. Portekiz ekonomisinden bahsedeceğim. Portekiz Avrupa'nın en alt liglerinde diyebilirim ekonomi açısından. Portekiz iş gücü piyasasına genel olarak baktığımızda işsizlik oranı %6-7 civarında yıllar itibariyle seyrediyor ama 2008 yılında özellikle atlatılan mortgage krizi ülkeyi derin etkiledi. Aslında o günden bugüne de ekonomi günden güne toparlanıyor görüntüsü verse de genel olarak ortalama aylık kazanılan ücretler Avrupa'nın 27 üye ülkesine göre çok daha aşağılarda kalıyor. Burada aylık ortalama bir kişinin kazandığı ücrete 1400-1500 euro diyebiliriz. Asgari ücretin 870 euro olduğu ülkede aylık ortalama gelirin 1400-1500 euro bandında olması aslında ülkenin çoğunluğunun asgari ücretle çalışmadığını gösteriyor bize. Ülkedeki asgari ücretle geçinen nüfus %20-25 bandında. Bu nüfusun da %90'ı aslında göçmen. Bu göçmenlerin çoğu Portekiz'in yüzyıllarca sömürgecilik yaptığı Angola, Mozambik, Brezilya başta olmak üzere Doğu Asya'daki belli sömürge bölgelerinden geliyorlar. Son yıllarda Bangladeş ve Pakistan'dan gelen özellikle kitle de zaten burada Bolt, Glovo gibi dağıtım işlerinde çalışarak yine asgari ücretle hayatını sürdürüyor. Temel olarak high qualified bir şekilde burada istihdam olabilmeniz için aslında endüstri çok gelişmiş değil. O nedenle şöyle özetleyebiliriz. Burada bir iş bulmak için bir şirketin size sponsor olma ihtimali çok düşük. İşte düşüyordum. Şimdi de ölmeden bu videoyu kapatmayı deneyeceğim. Asgari ücret tarafında yine önemli bir detay. Bu ülkede 12 maaş değil 14 maaş olarak ödeniyor asgari ücret ve ortalama vergiler sonrası 1000-1100 euro arası çocuk eş durumuna göre bir gelir elde ediyorsunuz nette. Buraya gelecekler için doğrudan iş fırsatları var diyemem. İş piyasası rekabetçi ve zor diyerek sizleri selamlamak isterim. Kendinize iyi bakın.